Bugün ne yapıyoruz?
Ekmek arası.
Ekmek arası ne?
Döner.
Ne döneri?
Ekmek arası döneri.
Tamam, hadi bakalım.
Tavuklarımızı tayalım.
Ben sana yardımcı olayım, şunu tutayım şöyle.
Hepsini toyacağız.
Nasıl istersen koyabilirsin. Koy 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 koy. Hı.
Çiçeğimizi tayalım mı şimdi?
Şeker mi?
He, ay ne o?
Ne bu?
Tuz.
Ne?
Tuz.
Evet, tavuk dönerimize tuz koyalım Eylül'cüm şimdi.
Koyayım mı?
Koy tabii ki. Gezdir üstüne. Hmm. Birazcık daha gezdirebilirsin şekerim. Çok azıcık daha. Çok az. Az al, az al, az al. Heh. Oh, tamam. Süpersin. Baharatlarımızı da koyduk. Eylül Hanım'la birlikte karıştırıyoruz. Evet, dönerlerimiz hazır. Eylül Hanım, servis etsin bakalım. Döner ekmeklerimiz ev yapımı. Sorun değil, bir tane daha alabilirsin. Evet, sıkıştır. Ekmeğimizin içine yolculuğu başladı. Bu şekilde hazır. Ev yapımı.
Ekmek arası.
Evet.